Dostlarım, Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni editörümüzle çalışmaya başladık. Biliyorum takipçiler olarak, izleyenler olarak video istemek en doğal hakkınız. Ama dediğim gibi editörün bir nadas durumu gerçekleşti ve benimle alakalı olmadı. Yeni editörümüz de geldi, hoş geldi. İnşallah artık düzen konusunda sorun yaşamayacağımız bir serüven bizi bekliyor olur. 24'ünde de geçici bir server gelecek. İnşallah oraya başlamak var aklımda. Geçici bir sunucu olacak. Orada 2 ay sürede şamanımı yapıp Ruby'ye getirmek istiyorum. Oradan da Ruby'de artık kusursuz setimizi tamamlayıp Alastor'a kadar giden bir inşallah sistem yapacağız, bir çar yapacağız. Bunun bilgilerini de vereyim. İnşallah güzel bölümle sizlerleyiz. İyi seyirler efendim. Oo. Oo, bu çok kötü. Çoğu bandı. Bu bildiğimiz bizim çoğu bandı değil mi? Şen miydi onun adı? Neydi? Oo geldi. Dostlar ben tam anlayamamışım. Dur, en iyisi gelmiş ya. <laughs> Dur dur ben yakalayamadım. Bir an aklım gitti. Yakalayamadım. Tamam geldi işte, en pahalısı geldi. Hayırlı olsun çarımıza o zaman. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bir orada bir an hani gaflete düştük de şimdi keyfimiz geldi. Gerçekten ilginç bir insan olduğum için çoğu bandı isteyip çoğu bandı gelince sevinmeyen herhalde bir ben varımdır diye düşünüyorum. Çoğu bandımızı böyle 5 yapalım. Biraz dikkat edelim, aman diyeyim. Çoğu bandımızın 5'ine bakalım efendim. Aynen baba, çoğu. İstediğim kuşak çoğuydu gerçekten. Çok ilginç bir insan olduğumu da hani belirtmek istiyorum. Teovaht'tanım, geçenki gibi olmasın.
Tabii efendim.
Lütfen daha fazla bize ep harcattırma. Sana zahmet, bizi üzmeden güzel bir sonuçla kuşağımızı elde edelim. Teşekkür ediyorum. Güzel, burasını güzel yaptın. Hemen onunu görelim. Eline sağlık. Olasılığımız var. Var. Şöyle hemen üstte bir adımız çıksın. Buranın yanacağı çok belliydi değil mi? Buranın yanacağı çok belliydi. Bakalım şansımız olacak mı? Şansımız bir kere daha deneyebiliyoruz. Hadi bakalım. Kişiye özel çoğu bandımız. Hop! Geldi. Hadi üstte adım çıksın. Parlamasyon var mı? Abi çoğu bandı be. <laughs> Lan vallahi iyiyiz, şanslıyız. Bunun çok da önemli değil yani. Kişiye özel olması yeter. 17'ymiş gelmiş. Bunu bir çıtır atsam mı acaba? Şöyle 23-22 biraz denesem mi? Çoğu bandını üretmek isterim. Bu kostümle çirkin de bak. Şununla denesem. Kafalı bir çıkar çirkin. Ha. Oo bak. Fena olmadık bence. Fena olmadık. Bu ağzımda ne var benim? Ha şey, korumalık.
Değişikmiş biraz. Güzel, yakışıklıyız. Dostlarım, çok yakışıklı bir kombinle güzel bir yere geldim. Gülen yüzümün altı oraya geldim. Burada gördüğünüz gibi 4 tane pet efsunamız var. Burada da Drakaris'imiz var. Drakaris'imiz var. İnşallah Drakaris'imizden ne istiyoruz? Güzel bir tip istiyoruz yani. 5 ve üzeri. Ne kabulü? 8 tabi nacizane çok iyi olur. 4 tane aldık bakalım inşallah. 2.75'ten 2.95'e kadar topladık. Ya ortalama 12 won diyebiliriz yani. Herhalde makul olur böyle söylemek. Şöyle değiştir diyorum. Evet diyorum. Meraklı. Tip 2 oldu. Meraklı oldu bakalım kendisi. Tip 1 de 2'ye çıktı. 3, 4, 5 aslında yetiyor gibi gözüküyor yani olasılık olarak. İkincimizi atalım efendim pet efsunlamızı. Hop! 1'e geri düştüğü bir senaryo yaşandı. Burada tekrardan 1 oldu. Hadi bakalım. 33 gün günü de aslında iyi arttı da. <laughs> Gün tabi tip 1 olmayacaktır bizim için. Hadi bakalım. Şöyle 6, 7, 8'den bir şeyler görelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım güzel oyunum. Tık! 2'ye 2 diyor, yeniden 2 oldu. 12 won boşa gitmesin ya. Hadi bakalım 12 won boşa gitmesin. Rica etsem. Oğlum güzel bir tip be. Hadi Alastor'um. Yap şovunu. Bu sala 7 tane attık, 6'sı tip 1 geldi ya. Burada bu 12 won'un çöpe gidişi oldu. Bazen böyle olur. Dostlarım kardeşimiz geldi. Ali'cim dedi, ben dedi bu işe biraz kumar katmak istiyorum dedi. Ben de dedim ki hay hay kardeşim dedim. Tip 5'e 25 won vereceğiz. Üstüne 6'ya da 36 won'u vereceğiz. Bütün parayı vereceğim dedim. Öyle anlaştık. Şöyle birinciyle başlıyoruz. Ben buna kayıtsız bir 3-4 tane attım. Hepsi tip 1 geldi. Tekte gelirse tabii karlı olur. Tekte gelsin baba, adam da üzülmesin yani. Hop! Dur pardon, şu evet diye soruyordu pardon. Orayı unuttum. Hop! Bir sakar. Bu petin gerçekten böyle bir olayı var. İkinciye geçiyoruz kıymetli dostlarım. Tip 1 yine geldiği bir görsel oldu. Biraz daha hızlı atalım. Belki yavaş attığımızdan olmuyordur. 4. 4 olmaz. Dur chatte yine de konuşayım da. Bir gelişme olduğu için en azından hani kardeşimize de söyledim, hani bir soru işareti kalmasın. 4 geldi işte kalmalıydın falan filan diye, hani o tarz bir soru işareti olmasın arkadaşlar diye. Hani kardeşimize de bir söyledik. Zaten 5 şeklinde ben söylemiştim. 4 gelen niye o zaman 8 gelmesin? Yani 8 de bir sayı, 4 de bir sayı. Yanlış mıyım? 2'ye düşüş oldu. 2 de bir sayı dedi. Tamam, 2 de bir sayı da mesela 8 de bir, anladın mı? 8 de açıkçası güzel. Yine 4. Yine 4.
4 ucundan kaçıyor demek. Yine 4 geldi arkadaşlar. İnşallah şu kardeşimize en azından 25 won olsun. Ben vermeyi çok isterim. İnşallah 25 won en azından verebilelim şu kardeşimize. Takara geri düşüş. Son kurşunumuz. Bura. Rahatta kal bura. Olay bura. İyi izle burayı. İyi izle burayı. Tık. Biraz kötü oldu. Pet Efsun'da biraz canımızı sıktı kıymetli dostlarım. Ama şöyle günün rutinini yaptığımda buradan gelen bir 75 won, C bandından gelen bir 15 won. Dedim ki Ali'cim yine iyisin dedim, 90 won gibi bir para var. Kârdasın dedim, şu 90 won dedim, 9 sandığın göstergesi. Buradan da dedim katlayacaksın dedim yani kendi kendime. Öyle düşündüm açıkçası. Buradan dedim katlarsın Alim dedim. İnşallah dedim katla metal bak. Metal. Metal bu şimdi 60 M 5 won 4 won desek ufaktan bir güzel ürün daha lazım. Topaç Efsun Plus. Yani en azından metal bu 9 yapan bir metal gibi duruyor. O yüzden karlıyız yine. Mekana geldik zaten bizim kemik kadromuz. Burada ne deneyeceğimizi bilir. Zaten yanda da gözüküyormuş ufaktan. Olsun. Ateş dün ormanda titan dioksit düştü. Nestem'de de ay taşı var dedim. Bir tane de akik alırım dedim. İtem dedim hani 6 gözüktüğüne ben bunun bakmayayım dedim. Bu item dedim hani 6 dedim. Gözüktüğüne bakmayayım dedim. Şöyle 7. <clears throat> Sağlık olsun. Bu plan biraz eksikte kaldı. Hazırlıkları da yapmıştık. Metal falan da vardı da. <laughs> Sağlık olsun efendim. Round 2 için hazırlıklar yapıldı. Bir tane daha titan dioksit aldım. Şu an tam yetiyor. 7, 8, 9. Hazırlıklar tamam. Mekandayız yine. Hadi bakalım. Şöyle 7'yi deniyoruz. Mitrilimiz var. Emek kasım biliyorsunuz. Kendimiz mitril farmı yaptık. Alnımızın teri kasım. Niye böyle yaptın güzel itemim ya? Niye böyle yaptın? Ürün var mı? Bu tarz diyorsun. Bu item herhalde şey yani. Bu sonra basalım bunu. <laughs> Tamam bunu sonra basalım. Bu acelesi yok bunun. Dostlarım bir serserilik yaptık. Yani benim de içimden geldi açıkçası. Yaşlı kadın pek şanslı dedi. Hiçbir şey yüzümüze gülmedi. Dedim ki herhalde dedim yani bir yerde döneceğiz dedim. Bu 14 won'a aldık. Yumurtası 20 won. Yumurta direkt tek başına kar. Bu kar değil. Bu kar değil. Hop! Bu da kar değil. Bu yine aynı üründen bir daha çıktı.
Bundan bir tane lazım her çara. Bir tane lazım. Güzel bir hayvan en azından. Ben bunu bir 5 won görürüm. Bundan bir daha, bu hiç para değil. Kan kırmızı. Bu da para değil. Auranın ateş runiği. Teşekkür ederim. Yılan çanı. İzle çanı. Çanı iyi izle. Hop! Lan bir de yumurta ver. Bir de yumurta ver. Paracısı çıksın. Vermedi. Çok büyük bir zarar gibi gözüküyor kıymetli dostlarım. Şu anlık görüntü. Çöpe gitmiş gibi gözüküyor. <laughs> Sağlık olsun. Evet, 14 ton çöpe gitti. <laughs> Bugünlük yeter herhalde. <laughs> Sağlık olsun. <laughs> Dostlarım, No Fear'ım dedi ki bakın yani dedi, şöyle değişik bir talebi oldu. Yani yoharalık item artı basmam geldi dedi bana. İyi dedim ben de. Yani bir bileklik lazım olur dedim. Hem tamlık bakımından hem de dedim yani bir gece cedidi, onun taş şeylerini de ekleriz, zımbırtılarını da ekleriz. İyi olur diye düşündüm. Artısını 8 bastı. Ben de hemen şimdi bunu adam ediyorum lan o zaman. Buna bir güzel efsun getirelim. Dostlarım eldivenimize, bizim şu eldiveni üretmiştik biliyorsunuz. Bunun bize maliyeti hani 10 won civarı, 11-15 won civarı bir maliyeti oluyor. Tabi şans faktörü de var. 35 sandık demiştim, sağ olsun 36 yapmış, kendisi bir kibarlık yapmış. 39 ediyordu tam orijinalinde ama hani biraz pazarlık payı olarak ben 35 demiştim. Kendisi de bir kibarlık yapıp 36 koymuş. Eldivenimiz hayırlı uğurlu olsun. Bu değerli yani, hani bu ağır sandık. Bunları açacağız mı? Satacağız mı? <laughs> Herhalde açarız. Dostlarım hemen geldik betamıza. Burada şimdi bunu, yani bu arttırma umarım yeter. Burada şöyle bir taktik var. İlk iki efsunu bağlıyla atacaksınız dostlar. Diğerlerini bağsızla atacaksınız. Bunu unutmayın. Bağlı efsunu arttırmayı, çok özür diliyorum. Son efsun olarak atmayın. Yılların deneyimidir. Rica ediyorum. Eğer benimki gibi bir seçeneğiniz varsa önce bağlıları atın, sonra bunu atın. Yani bunu da ben size söylemiş olayım. 61 kaldı Trabzon'a selamlar. Şimdi şöyle biz buna şimşek istiyoruz dedi chatim. Ben buna şimdi elit bir şeyler getireyim. Elit bir şeyler getireyim ben buna. Mesela delici, absorbe yanına istiyoruz tabii ki. Hop! Ateş delici 1500 CP. Herhalde bunun bir olay yoktur diye düşünüyorum. Tam da değil oranlar. 15 ateş 20 hayvan. Bu şey de güzel olur. İkinci map de güzel olur ha. Valla. Dongan mıydı? <laughs> Donganlık geldi. Bir işe yaramaz herhalde. Yaramaz yaramaz. Bu uzun vadeli olmadı. Hop. Yine gözümüze hoş gelmeyen bir efsun geldi. Şimşek büyü. Ork şeytan. Şimşek büyünün acaba yan yana bir değeri var mı? Chatimize bir soralım. Bunu zaten değişecektim. Arada ben böyle mola veriyorum ya. Bu da onlardan biri oldu yani. Arada mola verdik. Hop. Bu tabii kötü efendim.
Bu biz bunu yakalayamayız değil mi? 1500 SP 10 rüzgar geldi mesela. 20 mistikle bir yakışma olayı da yok açıkçası. Vurdum bir tane daha. Burada rüzgarın ölümsüzün SP'nin ve EP'nin geldiği bir kombinasyonumuz geldi. Fakat yeterli değil efendim. Oğlum ne la bu? Çok değişik bir efsun oldu ya. Bu herhalde 15 şimşek olsa 6 ateş bunun bir ederi olabilirdi yani. Herhalde bu 15 şimşek olsa ateş delicinin ve ipinin tam olduğu yerde. Hani ben yine de bir chatime danışacağım. Lan çok tüh be herhalde ya. Dünya patronu gelmiş. Dünya patronunu kestik. Bende pet yokmuş. O yüzden dördüncü oldum. Ama canım sağ olsun diye düşünüyorum. Dördüncü olduk. En azından kötü bir sonuç değil. Ve bekçi sandığı geldi. Bekçi sandığından da buradan da bir alev atar diye his geldi. Gerçekten alev attı. Vallahi dünyanın en iyi lootunu attı. Sadece 10 M değil mi? Yalnızca ve yalnızca.
Buradayım.
Olsun bakalım. Şimdi şunumuzu efendim değiştiriyoruz. Bu kötüymüş. Büyü delici şeytan geldi. Şimşek ölümsüz büyü geldi. Ve de 15... Aha! Hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. Sağlık olsun efendim. Dostlarım geldik sandıklarımızı açmaya. 36 adet sandığımız var. Bunları eldiven için aldık. Buranın 50 won gibi değeri var. Ben hesaplayacağım. Ürünlere baktım, çıkan ürünlere. Yılan pençesi üretimi sıfırla devam ediyor. Şu an sıfırdayız efendim. Hala sıfır olarak devam ediyoruz. Hançer çıktı bilemiyoruz. Potansiyel olarak 1000 won bile olabilir. Üretim geldi yine. Şeytan taşı 4 70 M efendim. Şu an hala dediğim gibi 30 M'de ilerlemekteyiz efendim. Yılan yayı üretimi. Bu üretimleri belki... Kuzey rüzgarı. Ha bu değil, bu değil pardon. Silah taşı olması lazımdı. Ruh taşı da çöp. Şu an hala sıfırdayız. Yılan çanı çıktı. Yine potansiyel olarak her şey olabilir. Paralı asker lisanı 0. Üretim efendim yine para değil. Yine para değil. Yine para değil. Parıltılı beyaz inci ne bakmadım keşke. 2-3 won olabilir. 1 won falan. Belki. Geçit bileti kötü gidiyoruz. Çark da kötü. Dostlarım 15 açım kaldı. Şu an silahlar tek potansiyel kurtaracak şeyler. Silah taşı bile çıkmadı değil mi hiç? Vallahi billahi ne kadar da kötü. Ha. İlk 5 wonumuz geldi. Şu an 6-7 wondayız arkadaşlar. Kara ejderha jileti para etmez. Gece jileti etmez. Eldiven şey etmez. Aura etmez. Herhalde dünyanın en kötü açımı oldu. Yani ürünlerden bir şey çıkmazsa ne yumurta var. Bu çok az çıktı. Yani ürünler kurtarmadıysa bu jilet çöp arkadaşlar. Burada bir çanımız var. Çana bakıyoruz. Çan efendim çöp dediğimiz tiplerden. Ölümsüz saldırı hızı ve beceri hasarıyla çöp dediğimiz üründeyiz arkadaşlar. Şu da biraz para edebilir. Çok az ama. Bayağı zarar var gibi. Tek umudumuz şu an o zaman bu hançer mi?
4 2 saldırı hızı. 4 saldırı hızı 4 2. Bu ne bu? Buna bilemedim bunu. Bunu bilemedim. <laughs> Bunu bilemedim de kaçtı yani. Bunun potansiyeli varmış. Bu tam emin değilim buna. Buna bakmak lazım. Bu değişik bir ürün. Buna bakılacak. Bunun artısına da bakalım arkadaşlar. O kıymetli. Şöyle bastığımızda 6 3 oluyor. Saldırı hızı da 1 artıyor. Yani artı 1'i bu şekilde bir görseli var. Bilmiyorum. Bu edebilir ha. Bu edebilir. Ortu çünkü arttı. Beji de arttı. Kötü olmadı ha herhalde. Bu bakalım buna. Bu güzel. Artışı güzel. Artı biri güzel yani. Lan acaba mı lan acaba mı? Lan acaba mı acaba? Dostlar çok uğraştığımız ateş ayakkabısını 7 yaptım bu sefer. Size göstermeden 7 yaptım. Olay Nemere önü bak. Razo'dan vazgeçtik. Olay Nemere önü. Burada az önce biraz kapıştım, Pet Porky var. Olay var ya. Nemere önü ha. Razo önü değil bak. Lan vallahi hiç inancım yoktu lan, geçti. İyi. Hayırlı olsun. Ruh hastası kardeşim şans getirdi. Bir tek atabilir miyiz kanka sana? Deneyelim. Atamadık. Atamadık tüh. Gerekli ekipmanlarımız olduğu için açıkçası burada bir ay taşımız ve burada da mitrillerimiz olduğu için, burada da bir büyülü metal olduğu için hani ne duruyorsun hadi bassana şeklinde bir düşünce geldi. Yani bu güzel efsuna da gerçekten bayılma ok 1000 HP ve kritiğin ve 50 STR'nin buluştuğu bu güzel iteminde 9'u gerçekten yakışacağını düşündüğümüz için aynı mekanımızdayız. Burada bir büyülü metalimiz var. Efendim inşallah diyelim. Yani tabi bu inancımız burada biraz daha düşük kaldı. Sağlık olsun. Burada zordu. Bu arada metal 3 won, ay taşı da 5 won, 8 won gibi burada bir gidişat oldu 8 wonluk. Dostlar, Epoksi kardeşimiz bize kumarla geldi. Dedi ki Ali'cim dedi metal var dedi. 9 won'lu alırım dedi geçerse. Yanarsa istemiyorum bir şey dedi. Ben de şu an evim soğuk olduğu için eldivenle bereleyim. Hani bu ne iş demeyin. Üşüyorum yani gerçekten. O zaman Epoksi kardeşimize 9 won hayırlı olsun diyelim inşallah. Tık! Epoksim senden 9 gitti, benden de 6 gitti kanka Aytaş için. Yok senden 3 gitti la. Metal 3 won, Aytaş'a 6 won. İkimizin de canı sıkıldı burada. 9 olsa 9 won.
Ben memnuniyetle veririm.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir abonelik, bir de beğeni atarsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.